Zeynep Arin, selam verir misin? <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> Zeynep Arin bugün selam vermiyor. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine benim öğrencilerim, canım öğrencilerim gelmişler. Hep beraber bugünkü hikayemizi okuyacağız. Bugün okuyacağımız kitabın adı neymiş çocuklar?
Tembel
Dünyanın en tembel atı Rüzgar. Evet çocuklar, bu kitabı resimleyen Richard Watson'mış, yazan Phil Alcock'muş ve pedagog onaylıymış bu kitabımız.
Yine mi?
Evet, pedagog onaylı. Yani çocuk doktorları tarafından, çocuk psikiyatrları tarafından onaylanmış bir kitap. Şimdi sessiz oluyoruz, tamam mı? Ben kitabımı okuyorum, sonra da bitiriyoruz, veda ediyoruz. Bakalım bu kitaptan neler öğreneceğiz. Dünyanın en tembel atı Rüzgar. Ve kitabımız hangi yayın evinden çıkmış? Indigo Çocuk'tan çıkmış.
Yine mi Indigo Çocuk?
Evet. Evet, resimlere bakın. Gayet isteksiz, yemek yiyen bir at.
Anne, keşke o kütüphanecileri alsaydı.
Kısmet anneciğim. Evet, işte Rüzgar, dünyanın en tembel atı. Rüzgar koşmayı sevmezdi. Aslında yürümekten de pek hoşlandığı söylenemezdi. En sevdiği şey çiftlikte tembel tembel gezinip elma yemekti. Sahibi Bay Çalışkan ise onun tam tersine çok çalışkandı. Bay Çalışkan belki değişir umuduyla atına Rüzgar adını koymuştu ama pek bir işe yaradığı söylenemezdi. Adını Rüzgar da koymuş ama rüzgar gibi uçmuyormuş at.
Evet.
Bakalım Bay Çalışkan'ın başına ne işler açacak? Bay Çalışkan pazartesi sabahı her zaman olduğu gibi erkenden kalktı. Arkadaşı <laughs> Bayan Pürneşe hastaydı ve ona biraz üzüm götürmek istiyordu. "Haydi Rüzgar, uçur bizi," dedi Bay Çalışkan. "Durma, koş." Peki sizce tembel at Rüzgar koşmuş mudur?
Hayır, böyle bayılmış.
<laughs> Ama Rüzgar oralı olmadı. Çayırlar yemyeşil ve çok lezzetli görünüyordu. Leziz sulu çimenleri kıtır kıtır yemeye koyuldu. Bay Çalışkan Rüzgar'ın sırtında güçlükle duruyordu. Sonunda üzümler her yere saçılıp ezildi. "Olamaz!" diye bağırdı Bay Çalışkan. Bakın Pürneşe'ye götürdüğü
Ama burada var.
üzümler hepsi yere dökülmüş. Salı günü Bay Çalışkan geçenlerde Rüzgar'ın ahırını temizlemeye yardım eden Bayan Pek Titiz'e bir kutu çikolata götürmek istiyordu. Bay Çalışkan Rüzgar'a seslendi. "Sakın derede oyalanma Rüzgar, yoksa kayıp suya düşeriz," dedi. Peki Rüzgar ne yaptı dersiniz?
Orada dur.
Orada durdu.
Bakalım.
Suya düştü tabii ki, su içiyor.
Evet. Ama Rüzgar derenin serin sularını çok sevmişti.
Bir de çikolatalar da suya düştü.
Evet.
Anne, balıklar çikolataları yer.
<laughs> Yiyebilir. Rüzgar derenin serin sularını çok sevmişti. İçmek için eğilince foş diye Bay Çalışkan dereye düşüverdi. Çikolatalar suya saçılmıştı. Olamaz diye bağırdı Bay Çalışkan. Çarşamba günü Bay Çalışkan yaşlı dostu Bay Tonton'a ev yapımı reçellerinden götürecekti. Orman yolu en kestirme yoldu ama biraz engebeliydi. Dikkat et Rüzgar, ağaç kütüğü demeye kalmadan ne yapmış olabilir Rüzgar?
Ha, ağaç kütüğüne çarpmış.
Bay Çalışkan kendini yerde buldu. Rüzgar ise hiç oralı olmadan yakındaki leziz bir ağacın yapraklarından yemeye başladı.
Bir de bak yaprakları yiyor, örümcek de var şurada.
Evet. Peki Bay Çalışkan nasıl yere düşmüş, ne diyerek?
Hayır.
Aa, bak ne yazıyor?
Diyerek.
Olamaz.
Ay demiş. Ay ve Bay Çalışkan dikenli bir çalılığın üzerine ay diyerek düştü. Üstelik her yeri reçel içinde kalmıştı ve ne dedi her zamanki gibi? Hayır, olamaz. <laughs> Artık bu kadarı da çok fazla dedi Bay Çalışkan Rüzgar'a. Madem doğru düzgün atlamayacak, koşmayacaksın, o zaman evde kal dedi ona. Ve Perşembe günü Bay Çalışkan sevimli arkadaşı Bayan Şirin'e bir demet çiçek götürmek istiyordu. Ama rüzgar yüzünden bütün hafta başına gelmeyen kalmamıştı.
Anne bak kuş.
Bu yüzden rüzgarla gitmemeye karar verdi. Bay Çalışkan traktörüne atladı. Nasıl ses çıkarmış traktör? Vırım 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 vırım. <laughs> Ama aksilik bu ya.
Bu ne?
Yolda traktörü çamura saplandı. Vırç vırç vırç. <laughs> Ve Bay Çalışkan traktörü itmeye çalıştı ama ayağa kayınca her yeri çamur oldu. Olamaz. Keşke rüzgarla gitseydim dedi. Bakın başına da tabii nasıl düşmüş yere? Foş.
Boş.
<laughs> Bay Çalışkan üstü başı çamur içinde evin yolunu tuttu. Çiftliğe varınca Rüzgar diye seslendi ama Rüzgar oralı olmadı. Küsmüş demek ki Rüzgar. Zeynep, Rüzgar evde bırakıldığı için çok kırgındı. Seni evde bıraktığım için özür dilerim Rüzgar. Yardımına ihtiyacım var dedi Bay Çalışkan. Rüzgar çok sevinmişti ve Bay Çalışkan'a yardım etmeyi çok seviyordu.
Bakalım ne yapmışlar? Birlikte yola koyuldular.
Bu eve.
Hayır.
Bakalım devam edelim, bir okuyalım ne olmuş. Birlikte yola koyuldular. Çayırdan geçerken Rüzgar çimen yemek için oyalanmadı. Nerede orası? Heh, bir dakika. Buradan gidecekler. Yoksa buradan mı geldiler?
Evet orada.
Buradan, tamam, buradan geldiler. Çimenleri yememiş, oyalanmamış.
Burada.
Sonra su içmek için durmadan dereden bir çırpıda geçmiş.
Aa.
Evet. Ağaç kütüğünün
Bak şurada.
Evet. Ağaç kütüğünün üstünden atladığı leziz yapraklara dönüp bakmadı bile. Bakın buradan atlamış, ağaçlara da yememiş. Ve kısa sürede Bayan Şirin'in evine vardılar.
Ana burada.
Merhaba Şirin, dedi Bay Çalışkan.
Böyle.
Sana bir demet ne getirmiş?
Çiçek.
Ama ne olmuş çiçeğe?
Yemiş.
Yemek.
Yemiş.
Hatır hutur hatır hutur. <laughs>
Rüzgar yemiş yaprakları.
Hayır, olamaz. Rüzgar güzelim çiçekleri yemişti. Üzülme demiş Bayan Şirin. Düşünmen yeter. Ve Bay Çalışkan'ın yanağına bir öpücük kondurmuş. Haydi demiş, Rüzgar'a elma verelim. Hayır demiş, çok kızgınım demiş Bay Çalışkan. Hayır olamaz diye düşünmüş Rüzgar. Ve şaka şaka demiş Bay Çalışkan gülerek ve Rüzgar'a sulu
Elma vermiş.
Elma.
leziz bir elma vermiş çocuklar. Rüzgar dünyanın en çalışkan atı değilmiş belki ama bu maceranın sonunda koşmayı, atlayıp zıplamayı, bunları sevdiğini keşfetmiş. En önemlisi de dostu Bay Çalışkan'a yardım etmeyi sevdiğini görmüş. Ama en sevdiği şey hala neymiş? Elma yemek. Evet, Bay Çalışkan ve Tembel At Rüzgar'ın maceraları böyleydi. Beğendiniz mi?
Evet.
Evet. O zaman bizim kanalımızı izleyen arkadaşlarımız abone olsunlar.
Abone olsun. Abone ol.
Bizi beğensinler mi?
Evet.
Evet. Biz beğenilmeyecek kanal mıyız? Bakın bunlar da bizim kanalımızın yeni yeni üyeleri. Evet. Sizler de eve gittiğiniz zaman akşamleyin yüklemiş olurum. İzlersiniz, tamam mı? O zaman herkese bol kitaplı, bol okumalı, güzel günler diliyoruz. Yatmadan önce de mutlaka çocuklara kitap okuyalım. Onlar okuyamıyorsa, bizim kitabımız yoksa bizim kanalımızdan dinleyebilirsiniz.
Öğretmenim, peki de ne zaman bizim telefonumuza ekleyeceksiniz mesela?
<clears throat> Akşama akşama izlersin, tamam mı? Hadi o zaman el sallayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Herkese iyi uykular.